Tesla Cybertruck.
Tesla truck breaking the internet.
The Cybertruck is billed as being able to. At Tesla's headquarters in Austin, Texas.
Cybertruck aracını çok farklı bir şekilde dizayn etmiş.
Why not?
Şu anda çok ilginç bir yere geldik.
Normal düz lise mezunuyum. Kamyonculuk yaptık, tırcılık yaptık. Merak merak.
Yani bu iş.
Ben bunları videolarını izledim YouTube'dan mesela. Ertesi gün bunu yapmaya karar verdim. Dedim bu adamlar yapıyorsa ben de yaparım. Niye yapamayayım dedim. Yani bu zor bir şey değil. Şimdilik zamanım var, imkanım yok sadece. Eğer olursa imkanımız belki daha iyi şeyler yapabilirim.